Ve Malatya'da maça Antalyaspor başladı. Şu anda Antalyaspor maça başladı ama Malatyaspor takımı oyuncuları hareket etmiyorlar. Baskı orada Hatay getirdi. Kaleye doğru gol! Luiz Adriano! Fraport T A V Antalyaspor öne geçiyor. Hata geldi. Ardından gol geldi. Münir Şuya çalımlarla geliyor Şuya. Münir Şuya kendi gitti. Şut açısı arıyor. Mustafa'ya bıraktı. Mustafa yerden şimdi orta geldi içeriye. Haddadi. Şimdi Diko'ya doğru. Diko topu aldı. Noah Diko kaleye doğru gönderdi. Ancak isabet yok. Münir Şuya köşe vuruşunu kullandı. Kafayla Fernando. Sakatlıklar var ceza sahası içinde. Şimdi Fernando ile çıkma çabasında Antalyaspor. Fernando kaleye doğru gönderdi. Ertaç son anda. Fernando. Aradan Freddy, Luiz Adriano, Alassane Ndao topu aldı. Alassane Ndao, Ertaç. Ertaç Özbir. Kudryashov. Sadık. Luiz Adriano. Pozisyon bu. Luiz Adriano'dan önce Kampi. Diko döndü. Diko pasını verdi Karim Hafez. Karim Hafez, Boffin. Ev sahibinin gole yaklaştığı an Ruud Boffin kalesinde başarılı bir kurtarışa imza atıyor. Ve Adem Büyük seçimini yaptı. Ardından kendi kendini oyuna aldı. Hem kaptan hem oyuncu hem teknik sorumlu. Adem önündeydi. Fernando. Savunma arkasına Doğukan'a pas. Doğukan geldi, dokundu. Ertaç kalesine dönmeye çalışıyor. Doğukan dışarıya. Doğukan Sinik. Antalyaspor'un gole yaklaştığı an. Hakan baktı ona, yerden gönderdi Luiz Adriano. Luiz Adriano döndü. Bıraktı. Fernando kontrol. Fernando! Fernando! Bu hafta da Fernando. Geçtiğimiz hafta attı uzaktan. Yine vurdu, yine golü buldu Fernando. Ertaç'ın çabası, kurtarış çabası yeterli olmadı. Fernando. Karim Hafez çalımı attı. Kendi gitti. Karim Hafez son çizgi. Şimdi orta ceza sahasına Luiz Adriano. Atak devam ediyor. Kafa dışarıya.
Adem geldi, vurdu, direkten döndü. Direkten geri geldi. Atak devam ediyor. Savunmada Hakan var. Köşe vuruşunu kullandı. Karambol ceza sahası, atak devam etti. Bir şut daha. Kampi sekti. Atak devam etti. Bofen. Bofen, itirazlar var. Atilla Karaoğlan'a itirazlar var. Bofen sakatlandı. Buğra. Adem karaya baktı. Adem şimdi yerden. Meti Zefan orta. Bofen. Direkt dibinde Ruud Bofen. Meti Zefan geliyor. Zefan yerde. Adem tek top Diko'ya. Avantajı oynattı maçın hakemi. Diko karaya doğru Bofen. Çaprazdan Diko. Wright karşıladı. Azubike. Buğra. Kendi gitti Buğra. Kaleye gönderdi Buğra. Harika bir gol. Rahman Buğra Çağrıoğlu öne girdi. Müthiş bir gol attı. Maç bitti Malatya'da. Kazanan Fraport Antalyaspor. iki birlik skorla.